Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Selvinin mutfakta salamura yaprak yapılıyor. Buyurun bakalım. Öncelikle yaprakları bir sofra bezinin üzerine seriyorum. Ot çöp varsa, yabancı cisimler varsa temizliyorum. Yapraklarımı üç dört su yıkadım, suyu süzüldü. Şimdi katlıyorum. Tek tek sapları üst üste gelecek şekilde katlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde yaptığımız zaman iki senede dursa hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Bu arada ufak bir hatırlatma yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açıp tüm seçeneğini de seçerseniz bundan sonra yaptığım tariflerimden e, haberdar olursunuz. E, bildirim gelir size. E, beğeni ve yorumlarınızı da unutmayınız. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. dört kilo yaprağımın hepsini katladım. üç litre kadar kaynatmış olduğum suyun içerisine üç su bardağı kaya tuzu koyup karıştırdım. Sıcak suyla birleşen tuz erimeye başladı. Katladığım yaprakları sıcak suya bastırıyorum. Bastırmamla birlikte alıyorum. altı yedi demet yaptıktan sonra suyum soğuyor ve ocağımın altını yakıyorum. Su kaynamaya geldiği anda kapatıyorum. Tekrar devam ediyorum işleme. Eğer suyum soğuduğunu hissedersem tekrardan ocağın altını yakıyorum. Bu şekilde yapraklarımın hepsini bitirmek üzereyim. Bu işlem bittikten sonra kevgirdeki yaprakları tekrar tuzlu sıcak suyun içerisine alıyorum. Bir gece bekliyor. Ertesi gün soğuduktan sonra şişelerime dolduracağım. Yapraklarımı bir gece tuzlu suda beklettim. Yapraklarımı şişeye basmadan önce şimdi anlatacağım şekilde de salamura yaprak yapabilirsiniz. Demet demet katladığım yaprakları tencerenin dibine üst üste dizerek üstüne kaynatmış olduğumuz tuzlu suyu dökerek bir gece bekletiriz. Ondan sonra aralarına tuz serperek şişelerimize basabiliriz. Benim tencerem küçük olduğu için dört kilo yaprağı almayacağı için ilk anlattığım şekilde yaptım. Sıcak suyla şoklamış olduğum yapraklarım bir gece bekledikten sonra aralarına birer tatlı kaşığı tuz koyup şişeme basıyorum. Toplamında bir buçuk kilo kaya tuzu kullandım. Şişeyi doldurduktan sonra üzerlerine birer ikişer kaşık tekrar kaya tuzunu koyuyorum. Artan suyu üstüne ilave ediyorum.
Tarifime uyup yaparsanız kesinlikle iki sene dahi dursa yapraklar bozulmuyor. Tazeliğini koruyor. Şimdi e, kebap yaptığım çubuklarımdan yardım alarak yaprakları aşağı doğru bastırıp sıkıştıracağım. Ağzını sıkıca kapatacağım. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp e, ufacık da olsa bir yorum yapmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.